İşte bu Stanley isimli bir adamın hikayesidir. Stanley, büyük bir binadaki firma için işçi 427 olarak çalışıyordu. İşçi 427'nin işi basitti. 427 numaralı odada masasının başına geçer ve klavyedeki tuşlara basardı. Emirler masasındaki bir monitörden gelir. Ona hangi tuşa veya tuşlara, hangi sırayla ve ne kadar süre basacağını söylerdi. İşte bu işçi 427'nin her yılın, her ayının, her haftasının, her günü yaptığı işti. Ve başkalarının bu işin ruhunu öldüreceğini düşünse de Stanley sanki bu iş için yaratılmış gibi emirlerin geldiği her defasında bir haz alıyordu. Ve Stanley mutluydu. Sonra bir gün oldukça garip bir şey oldu. Stanley'i sonsuza dek değiştirecek bir şey. Asla unutamayacağı bir şey. Monitöründe takip etmesi gereken hiçbir komut olmadığını fark ettiğinde yaklaşık bir saattir masasının başında oturuyordu. Hiç kimse ona yapacağı işleri söylemek, toplantıya çağırmak, hatta merhaba demek için bile gelmemişti. Bu firmada çalıştığı yıllar boyunca hiç böyle bir soyutlanma yaşamamıştı. Bir şeylerin ters gittiği oldukça açıktı. Şoke olmuş, donup kalmış bir şekilde Stanley kendini uzun süre hareket edemez halde buldu. Ama aklı başına gelip algıları tekrar açıldığında masasının başından kalkıp ofisinden dışarı çıktı.